Özdeş kaplardaki eşit kütleleri ve ilk sıcaklıkları aynı olan sular ısıtılıyor. Isıtılma işleminde kaplardan birinde özdeş ısıtıcılardan bir tanesi, diğerinde ise iki tanesi kullanılıyor. Sular işlem boyunca hal değiştirmiyor. Buna göre ısıtılma işlemi sonucunda suların durumlarından hangileri farklı olmuştur? İki tane kaynak kullanılıyor. Daha çabuk ısınacak. Bakalım sıcaklık değişimleri ilk sıcaklıkları eşit olduğu için burada da iki tane kaynak kullanıldığı için farklı olur. Aldıkları ısı miktarı, ısı miktarları zaten bu gördüğümüz enerji kaynaklarından aldıklarıdır. Birinde iki tane olduğu için daha fazla ısı alır. Son sıcaklıkları da farklı olur. Çünkü ilk sıcaklıkları, kütleleri, her şey özdeş ama ısı kaynağı birinde fazla olduğu için daha çabuk sıcaklık değişimi olacak. O yüzden son sıcaklıkları da farklı olur. Cevabımız bir, iki, üç Denizli'dir. Öz ısısı küçük olan sıvılar öz ısısı büyük olanlara göre daha erken ısınır hipotezini test etmek için yapılacak deneyde kullanılacak birinci düzenek aşağıda verilmiştir. Özdeş malzemeler kullanılarak ikinci düzenek oluşturuluyor. Buna göre amaca ulaşabilmek için ikinci düzenekte kullanılacak sıvı ve özellikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bağımsız değişkenin sıvının cinsi olur burada. Çünkü öz ısısı farklı olmalı. Zaten madde farklı olursa öz ısı ayırt edici özellik oldu. O da farklı olacak. Demek ki yirmi derece santigratte yüz gram suyun dışında bir sıvı arıyorum. C şıkkında yirmi derece santigrat, yüz gram ve suyun dışında bir sıvı buldum. O zaman doğru cevap C seçeneği. Kontrollü bir deneyde aynı maddeden yapılmış biri büyük, diğeri küçük iki demlik alabildikleri kadar ilk sıcaklıkları aynı olan saf su ile doldurulup özdeş ocaklarda eşit süre ısıtılıyor. Saf sular hal değişikliğine uğramadan ocaklar aynı anda kapatılıyor. Saf suların son sıcaklıkları ölçülüyor. Bu deneyde aşağıdakilerden hangisi bağımsız değişkendir? Bir deneyde bağımsız değişkeni bulmak için yapmamız gereken aralarında gözle görülür farkı bulmak. Burada baktığımızda biri büyük biri küçük, aynı miktarda birinde çok birinde az su var. Demek ki madde miktarı burada bağımsız değişken. Yani iki düzenek arasındaki fark. A şıkkı saf suların kütleleri. Evet, aradığımız cevap budur. Kütleleri farklıdır. Demek ki az veya çok olması bizim bağımsız değişkenimizi oluşturur. Doğru seçenek A seçeneği. Bir deneyde ilk sıcaklıkları eşit olan su ve alkol sıvıları özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılıyor. Süre sonunda aynı anda sıvıların son sıcaklıkları ölçülüyor. Bu deneyle ilgili yorumların hangileri doğrudur? Düzenekler şu şekilde başlıyor. yüz grama yüz gram, yirmi derece santigrat, yirmi derece santigrat. Suya baktığımızda kırk beş derece santigrat oluyor. Alkole baktığımızda altmış üç derece santigrat oluyor. Yani sıcaklık farkları, farkları farklı.
bir. Bağımsız değişken sıvıların cinsidir. Düzeneklere baktığımızda ikisi arasındaki tek fark birinde su, birinde alkol kullanılması. Diğer her şey aynı. O zaman bağımsız değişkenimiz tabii ki farklı olan şey, yani sıvıların cinsi. Birinci ifade doğru. İki. Bağımlı değişken sıvıların sıcaklık değişimidir. Bağımsız değişken e, sebeptir. Sonuç olarak bağımlı değişken olması gerekiyor. Bağımlı değişken sonuç olduğuna göre sonuçta sıcaklık farklılıkları değişiyor. Yani farklı derecede ısınıyorlar. O zaman bu ifade de doğrudur. üç. Sıvıların kütle miktarları deneyin sabit değişkenlerinden bir tanesidir. Sabit değişkenler fazla olabilir. Aynı kalanlar, yani dokunmadıklarımız. Kütle yüzde yüz olduğuna göre demek ki bu ifade de doğru. Hangileri doğrudur diyor. Doğru cevap D seçeneği bir, iki, üç. Güneş panelleri güneş ışığını toplayarak suyun ısıtıldığı sistemlerdir. Görselde bir güneş panelinin iç yapısı verilmiştir. Bu güneş panelinde farklı metallerden yapılmış üç çeşit boru siyaha boyanmış ve borular içinde sular ısıtılmıştır. bir, iki, üç borular gözüküyor. Öz ısı değerlerinin sıralaması bir büyük iki büyük üç şeklinde olan metal borulara cam panelden ulaşan güneş ışığı miktarı eşittir. Buna göre borulardaki sıcaklık değişimi sıralaması aşağıdakilerden hangisi? Öz ısı küçük olan kolay ısınır, kolay soğur. Bu durumda öz ısı küçük olan üç en kolay sıcaklık artışını gösterecektir. üç. Öz ısı en büyük olan da zor ısınır, zor soğur. Demek ki o da en az sıcaklık değişimi yaşayacaktır. iki de ortadadır. Sıcaklık değişimi üç, iki, bir yani A seçeneğinde olduğu gibidir. Bir deneyde ilk sıcaklıkları eşit olan özdeş kaplardaki K ve L saf sıvıları özdeş ısıtıcılar ile eşit süre ısıtılıyor. Isı alışverişinin ısıtıcılar ve sıvılar arasında gerçekleştiği kabul edilen deneyde sıvılar hal değiştirmiyor. Kaplarda sıvıların son sıcaklıkları arasında üç büyük bir, o da büyük iki ilişkisi olduğu tespit ediliyor. Bu deneye bakarak maddenin özelliklerinden hangilerinin ısınma etkisi incelenebilir? Baktığımız zaman örneğin birinci ve ikinci düzeneği alırsak her şey aynı, sıcaklık farkları farklı. Tabii bu bir bağımlı değişken ama farklı sıvılar var. Farklı sıvıları aynı şartlarda ısıtıyoruz. Sıcaklık değişimleri farklı oluyor. Yani ısınma etkisini görmek amacıyla bu durumda maddenin cinsiyle ilgili bir deney yapmış oluruz. iki ile üçe bakarsak iki ile üç arasındaki tek fark da miktar farkıdır. Diğer her şey aynıdır. Demek ki ben kütlelerinin farklılığıyla da ısınma etkisini inceleyebilirim. Bunu da alıyorum. Sıcaklık değişimiyle ilgili bir düzenek olmadığı için bunu alamıyoruz. Doğru cevabımız B bir ve ikidir.
Özdeş kaplardaki kütleleri eşit olan iki sıvı özdeş ısıtıcılarla ısıtılmaya başlanıyor. Sıvıların son sıcaklıklarının eşit olması için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı, öz ısı küçük olan sıvıya daha fazla ısı verilmelidir. Böyle olursa öz ısı küçük olan daha kolay ısındığı için sıcaklığı daha yüksek olur. Bu olmaz. B. Öz ısı büyük olan sıvı daha kısa süre ısıtılmalıdır. Öz ısı büyük olan zaten sıcaklık farkı çok az yükseldiği için sıcaklığı daha az süre ısıtılırsa sıcaklığı düşük kalır. Bu da olmaz. C. Öz ısı büyük olan sıvıya daha fazla ısı verilmeli. Bu olabilir çünkü öz ısı büyük olan zor ısındığı için daha fazla ısı vererek bu eşitliği sağlayabilir. Doğru seçenek C seçeneği. D. Öz ısı küçük olan sıvı daha uzun süre ısıtılmalı. Küçük olan sıvı daha fazla ısıtılırsa ya da burada A şıkkındaki gibi daha fazla ısı verilirse sıcaklığı daha çok yükselir. Zaten doğru seçeneğimiz C seçeneği. Özdeş kaplardaki sular özdeş ısıtıcılar ile eşit sürede ısıtılıyor. İşlem sonucunda kaplardaki suların sıcaklık değişimleri arasında L büyük K o da büyük M ilişkisi oluşuyor. Buna göre K, L ve M kaplarındaki suların miktarları aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibi olabilir? Sıcaklık değişimi en çok L'de olduğuna göre bunun miktarı en az olmalı. Sıcaklık değişimi en az M'de olduğuna göre M'nin miktarı da en çok olmalı. Kütleleri. Baktığımız zaman L'nin en az, burada en az değil. Burada L elli, sonra K yetmiş beş, M yüz. Yani M en çok, L en az. Bu durumda doğru seçenek B seçeneği.